İngilizlere demiştir ki, bak bu kaynaklarda geçer yalan konuşmuyoruz. Ya bakım bakım. Demiştir ki İngiltere, ben sizin valiniz olmaya hazırım. Yani bunların uşak olduğu kayıtlarda geçer. The British agent Mustafa Kamal. Aslında Mustafa ismini istememiş. İsmi Kamal'dı, Kemal'dı değil. Şimon ilk ilkokulunda okumuş. Yahudi olmayan o okulda okuyamaz. Şimdi bir araştırın. Osmanlı'nın Sorup da Kemalizmin cevaplamadığı 50 soru. Gidin YouTube'da kaynakları da okuyun bakalım. Bugün Kemalizm, Fethoizm, Apoizm'in amacı Kürt hakkı, Türk hakkı, Arap hakkı değil, değil. Sizi ebedi cehenneme götürüyorlar. Vallahi billah tellah. Üçüne uşak olduğu aşıktırlar. Sizin hem dünyanızı karartıyorlar, hem ebedi hayatınızı. Apoizm Kürt'ün göz yaşına bakmaz diyecek. Kıyamet günde ayettir. 20-30 tane ayet var. Sen okularına, önderlerine diyeceklerdir ki İçimizi kanladınız dünyadayken, bizi azdırdınız. O sarıga diyecek siz aptal mıydınız? Siz yok muydu? Biz sizi kanımıza kullandık. Niye gönderdiler el uymadınız? Diyecekler Allah'ım. Peşinden gider insanlar. Getirin o saloklarımızı ayağımızın dibinde ezelim. Onları boğalım. Öbür tarafta çekişecekler. Birbirlerine lanet getirecekler. Siz yok mu diyenler varsa Allah diyor ki bekleyin biz de öbür tarafı beklemekteyiz. Bu dünya bir imtihan dünyası. Her şey aşikar, yüzde yüz olsa imtihan da ne bir şey olmaz. Allah dilesin gökte ne yazar? Le, ide, le, Muhammed Rasulullah yazar. Herkes görür, herkes inanır. İmtihan da ne bir şey kalmaz. Bazı işler var, kapı kapatılacak, kapıyı açık bırakılacak. Tam açarsan, kopya verirsen, koyacaksın sınavdayken. Kitabı aç, soru cevapla. Bu aptallıktır, imtihan olmaz ki. İmtihan, bazı işler kapı kapanır, ardalanır yani. Gözükmez. Sen bu aklı koyma. Yol yol da böyle diyeceksin gene. Bak Yüce Allah etene diyor. Kim sakınırsa biz ona hakla batılı öğretecek bir yol göstereceğiz. Fukan yani. İndireceğiz ona. Yani önce Müslüman olacağız. Çünkü emniyet kemerinizi bağlamadan mümin olursanız, iman ederseniz hepsi boşa gider. Temel bozuk olursa üst yapı da bozuk olur. Emniyet kemerimizi bağlayacağız. Önce kainatın patronunun olmazsa olmaz ilahlığına, rablığına göndermiş olduğu selokluluğun otoritesini kabul edeceğiz Hazreti Muhammed'e. Vefat etmiş etse bile Kur'an korunduğu için selok severliği devam eder. Siz Hazreti Muhammed'e verilen selokluğu kemoya, fetoya, boya verirseniz kutsiyetlik verirsiniz. Allah'ın olmazsa olmazına karışırsanız işinize bununumuzu sokarsınız. İlah durumuna düşersiniz. Maşallah. İşte tek ilah Allah, Nebi ve Resulü bak Nebi haberci. Siz haberi kimden alıyorsunuz? Hayat haberini Cebodan, Fethodan alıyorsanız sizin peygamberiniz, sevip Hazreti Muhammed o Allah'ın temsilcisi, elçisidir. Allah Kur'an'da diyor ki, ona isyan, bana isyan, ona itaat, bana itaat. Ona tabi olan bana uymuş gibi olur. Ben onu seçtim. Ben olmaz olmaz kriterleri ona çizdim. O size bu dini anlattı. Hazreti Muhammed kıyamet günü gelip Allah'a ne diyecek? Furkan 30. ayet. Ve kâlel Resûlü ya Rabbi. Bu elçi, Selok Sever gelip kıyamet günü Allah'ın huzuruna diyecek ki inne gerçekten kavm ittehazu haza Kur'an'a mehcura ya Rabbim Allah'a rapor sunacak rapor ümmetin raporunu Allah'a dosya halinde sunacak Allah'ım sen bu Kur'an'ı getirdin bunlar yüz çevirdiler bunlar beni selok sever edilmediler her bir tanesi bir ilah edindi ben bunlardan davacıyım diyecek Allah. Im. hem şikayetçi olacak hem şefaatçi tabi Allah'a ortak koşan özellikle günümüzün koşullarında Kemalist, Fetoist, Apoistler o Müslümanlara bakıp çıldıracaklar. Allah'ım diyecekler ayette geçer. Biz hiç koşmak koşanlardan değildik. O müşrikler yalan konuşacaklar. Çünkü niye? Müslümanlara verilen o nimetini böyle kıskanacaklar. Dinleyecekler. Allah diyecek, ellerine diyecek konuş bakalım yanını çıkar. El konuşacak, insan diyecek, ey elim sana ne oluyor? El diyecek ki, aciz insan, nankör insan beni Allah yarattı. Ben onun kuluyum. Onu ilah kabul ettin. Sen beni yaratmadın ki. Ben senin dünyadayken bile senden habersiz çalışırdım. Benim vücut organlarım. Organlar diyecek ki ey insan ben senden habersiz yüzde elli dinlendim. Ben beni yaratanı bir kulak veririm. Seni hiç, sana hiç kulak bile vermem. İçimizdeki ruh bile bize ait değildir. Allah'ın ayetidir. Bakın Hazreti adamdan Hazreti Muhammed'e kadar kıyamete kadar bu kadar insan gelmiş gitmiş. İçimizdeki ruhu bile algılayamıyoruz da, Anlayamıyoruz. Aciziz. Teslim olun Allah'a. Teslim olmak onu tek ilah ve kabul etmekten geçer. Gödelen elçi de Nebi ve Resul. Haberci. Peygamber farsça bir kelimede. Peyam, peygam, peyham, haber. Peygamber, peygamber, haberci. Nebi karşılığı. Nebi Arapça haberdir. Nebi haber alan haber getiren. Resul elçi haberi duyulan ne olur? Önder, Serok sever olur. E yani toplumun reisi. Ama Hazreti Muhammed'in Serokluğu farklı bir Serokluktu. Hem peygamberlerin Nebi ve Resul Serokudur. Hem cinlerin hem en büyük meleklerden bile üstündür. İnsanların da Serokudur. Çünkü Kur'an onun mucizesi. Hiçbir insana, hiçbir Nebi ve Resul'a Kur'an gibi mucize verilmemiş. Bir örnek vereceğim size. Yüce Allah Kur'an'da ne diyor? Biz Musa'ya dokuz büyük ayet verdik. Ayet, ayet. Yani mucize. Peygamberlerin selok severliğin alameti. İshan'ın patenti. O, o alma kaldı bitti. Sonra Hazreti Muhammed bütün peygamberlerin ortak mesajını kendilerine peygamberlik selok severlik olarak Bu büyük bir şeref. Bak her peygamberin mucizesi beni bir dönem için. Hazreti Muhammed'in kıyamete kadar bütün peygamberlerin de önderildi. Bakın bütün kitaplarda Tevrat'ta Hazreti Muhammed'in ismi ne olarak geçer? Muhammed. İbranice Muhammed demek. Tevrat'ta Ahiyet geçer. İncil'de Ahmet. Kur'an'da saf altıda İncil'de Ahmet geçtiği zikrediliyor. Şuayb aleyhisselamın sayfasında Müşeffef Muhammed. İncil'de Faraglit veya Paraglit. Arapçası Muaz. Türkçesi Teselli Edici. Zerdüşt'ün kitabında bile Hazreti Muhammed'den bahseder. E bugün Apoizm diyor ki, Zerdüşt, biz meclisiz, biz sosyalistiz, Zerdüşt bizi kurtaracak. Zerdüşt kalksa, senin on iki sen <laughs> ben senin peşine veririm. Zerdüşt diyecek ki, benim selokum bile Hazreti La Bütün peygamberler onun yanında, şey yok, kıyamet günü, hiçbir peygamber Allah'ın huzuruna çıkmaya cesaret edemiyor. Sen düşmeyecek. Ben bir de cesaret edemiyorum. Sen benim üstten okuma, büyük ustama, Hazreti Muhammed'e nasıl Arap uşağı dersin? Bir laf atarsınız, Arap Muhammed dersin. Yok onun peygamberliği çelişkilidir. O gene, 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 gene peygamber olmuş dersin. Apoizm söylüyor bunları. Hakikaten ediyor. ediyor. Hatta Apoizm diyor ki Musevilik ve yani Yahudilik ve Hristiyanlık İslamlar üstünmüş. Bela gafi. Modern Avrupa şu anki devran zebul incirde 72 bin tane katası gördü. Kur'an korunan tek kitaptır. O yüzden Avrupa Müslümanlaşıyor. Aydınları, bilim adamları bizim buradaki insanlar para için Hristiyan oluyorlar. Satıyorlar ruhlarını. Akıllarını kira veriyorlar. Ruhlarını işgale uğratıyorlar. Kur'an değişmemiş, korunan tek kitaptır. İkiden bilimsel örnek vereceğim. 2 tane yeter. Çünkü anlayana sivrisinek saz anlamayana davuzuna az. Bugün apoyizm tam bir emperyalizm uşağıdır. 22 de 28 tane ülkeye vallahi billah tilav uşağılık yapıyor. Kürteyi de cehenneme götürüyor. Ne namus bıraktı ne din bıraktı. Hazır Muhammed tüm insanlığın serok severidir. Ak rengi zenginliktir. Bakın bir iki Kur'an mucizesi söyleyeceğim. Tarihte var. Yüce kitabımız Kur'an ne diyor? Kasas. Kasas Arapça kıssanın çoğuludur. Peygamber'e kıssası. Yani. 38. ayetinde Firavun Haman'a dedi ki Haman yani onun ustası duvar ustası taşeronu, onu ya Haman bir kule yap Musa'nın ilahını göreyim. <laughs> ben Musa'yı yancıya'dan görüyorum dedi Firavun. Yüce kitabımız Kur'an'da geçen Haman Hazreti Musa Firavun döneminde yaşamış. Bütününe baktığın zaman değişmiş de vatan ediyor. Haman bir Babil hükümdarıydı. Hazreti Musa ve Firavun'dan 11 asus yaşamış. Değişmiş de vatan ediyor. Neyse Avrupa elini oluşturuyor. Diyor Kur'an'da bir kusur gördük. Kur'an'da bir kusur gördük diye e, peşin hükümlü oluyorlar. Şuran Mısır'da 1799'a kadar Mısır yazısı okunamıyordu kil altından Hz. Musa filan dönemine ait kitabeler buldular. Avrupa dedi ki Tevrat değişmiş, Kur'an korunuyor. Bugün onlar bile Kur'an'ın korunduğunu, değişmediğini ispatlamış. Bizden daha çok okuyorlar. 1960 yılında Amalyan başkenti Berlin'de. Tüm filolog ve arkeologlar Hazır Muhammed şey Hz. Muhammed dönemindeki Kur'an bugünkü Kur'an aynı Kur'an'dır korunuyor. 6236 ayetiyle birlikte korunuyor. Oryantalistler, müsteşrikler, din düşmanları bile itiraf ediyorlar. Bunlar 1200 ve 1300 çıkarmış.